Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir videoda daha beraberiz. Ee, şimdi gruplardan sıkça gelen sorularla e, sorular içinde birine daha yanıt vermek istiyorum. En sık gelen sorulardan bu. Ustam aracımda e, işte böyle böyle belirtiler var. Enjektör arızası olabilir mi? Şimdi bugünkü konumuz enjektör arızası. Arkadaşlar e, ben belirtileri söylemeyeceğim. Ben size sırayla söyleyeceğim. Bunları e, siz e, kendi aracınıza göre yorarak, tabii ki bu arızalar başka parçalardan da olabilir ama enjektör arızasının genelde verdiği e, belirtiler bunlardır arkadaşlar. Şimdi enjektör e, önce e, şunu bir açıklığa kavuşturalım. Şu da bir soruydu. Enjektör hocam benim arabam benzinli, benzinli araçta enjektör olur mu? Arkadaşlar benzinli araçlarda da dizel araçlarda da enjektör olur kesinlikle. Yani bu e, modelle alakalı bir şey ama yani benzinli araçlarda da enjektör var, dizel araçlarda da enjektör var. Şimdi enjektör arızalarına e, sırayla gelecek olursak, hani videoları da fazla uzun tutmak istemiyorum ama e, millet sıkılmasın diye. Ama e, şimdi bu enjektör konusu gerçekten önemli bir konu. Enjektör arızası ilk başta arkadaşlar aracınızda e, ilk olarak verdiği belirti e, biraz daha sesli çalışmaya başlar araç. E, bu arada benim kedi de <laughs> arkadaşlar bunu da tanıştırayım sizinle, Yumak e, gelip gelip duruyor yanıma. Ondan sonra e, ilk, ilk dediğim gibi araçtaki e, belirtilerinden biri sesli çalışmadır arkadaşlar. Ondan sonra e, sesli çalışmadan sonra araç e, bu devreyi tamamladıktan sonra artık e, kara duman atmaya başlar. Kara duman atmaya başladığı zaman enjektör biraz daha e, artık e, yara almış demektir. Ondan sonra arkadaşlar bunları yap başladıktan sonra hızınızı sabitleyemezsiniz. Yani e, araba hız sabitlemede sorunlama, sorunları yaşar. Yani e, özellikle hız sabitlemesi olan hız sabitlemesi olan araçlar ve diğer araçlarda da bu böyledir. Ondan sonra arkadaşlar e, hız sabitlemede sorun da yaşamaya başladığınız zaman artık enjektör iyice gidiyor demektir. Ondan sonra arkadaşlar daha çeşitli e, sebepler de çıkarmaya başlar. Mesela e, araçta teklemeler başlar artık en son e, raddeye geldiği zaman. Ondan sonra e, hızlanma sorunu yaşarsınız araçlarda. Yani e, araç e, isteksizleşir artık. E, isteksizleşir. Ondan sonra en son raddede artık bunlar e, belirtilmeye, e, belirlenmeye başladığı zaman, yani araçta görmeye başladığınız zaman artık e, araç yakıta binmeye başlar. Yakıta binmeye başladığı zaman araç e, bilin ki e, enjektörleriniz iyice gidiyor demektir arkadaşlar.
Ha şimdi burada e, yine bir gelen soruyu da e, şey yapayım. E, ya işte ustam e, bunlar bu sorunları enjektör e, temizleyiciyle halledebilir miyiz gibisinden sorular soruyorlar. Arkadaşlar ben şunu e, söyleyeyim ilk başta size. Kesinlikle ve kesinlikle enjektör temizleyiciler aracın enjektörünü tamir edemez arkadaşlar. Temizlemez de. Ben e, kesinlikle bu zamana kadar enjektör temizleyici kullanıp da aracımın işte enjektöründe şu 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 sorunlar vardı, halloldu diyen arkadaş görmedim. Ancak ufak tefek sorunlar olabilir. Enjektörlerin ilk aşamasında hani e, yapılan e, bunlara belki belki e, bir çözüm olabilir mi? E, onu da duymadım ama olabilir diyorsanız bu da sizin kendi e, görüşünüz, fikriniz. Arkadaşlar önemli olan burada e, enjektörlerin e, bu hale gelmesini önlemek için temiz ve kaliteli yakıt kullanmalıyız arkadaşlar. Temiz ve kaliteli yakıt e, çoğu sorunu çözecektir. Enjektör temizleyicilerden sonra arkadaşlar artık aracınız e, iyice e, kullanırsanız e, tekleme sorunu yaşamaya başlarsınız. Bunu da kesinlikle ve kesinlikle bilin. Ha, bu enjektörün şimdi e, gelelim enjektörün diğer e, şeylerine. Demişler ki ustam bunun çözümü nedir? Çözümü kesinlikle arkadaşlar ya tamirat ya değiştirme. Yani gidip boşa elli altmış lira para verip işte yok ben enjektör temizleyici kullanayım da şöyle olsun, yok şu işte e, kulaktan doyma, dolma bilgilerle bu işleri yapmaya kalkmayın. Her yaptığınız harekette fazla paranız gidecektir. Yani onun için enjektörler arızalandığı zaman kesinlikle ve kesinlikle e, ya bakım ya da değiştirme gerekir. Yani öbür türlü e, şeyler, e, malzemeler kullanmayın, boşuna paranız gider arkadaşlar. E, kapitalist düzene siz de kapılmış olursunuz. Ya şimdi gelelim e, işte hocam e, işte bunun çözümüne şöyle böyle diye sorulan sorulardan ziyade arkadaşlar kaç bin kilometrede bir yaptırmalıyız falan diye sormuşlar. Enjektörlerin temizliği arkadaşlar sizin elinizde. Yani temiz kullanmak da sizin elinizde. İşte her şeyde e, videolarımda genelde bahsediyorum. İlk önce araç bakımları temiz yakıttan başlar. Temiz yakıt aldığınız zaman yağınızı, e, işte suyunuzu, bakımınızı zamanında yaptırdığınız zaman enjektörler en az sürede, yani düzgün yakıtla kullandığınız zaman en az süre size yüz bin gider arkadaşlar. yüz bin gider enjektörler. Ha bu değişebilir. yüz elli bin, e, yüz elli binde benim bakım yaptırdığım enjektörler oldu. Yani e, bu her şeyden önce e, kullanıcının elinde olan bir şey arkadaşlar. Onun için dediğim gibi enjektör temizleyicileri kullanmıyoruz. Temiz yakıt kullanıyoruz. Enjektör arızalarını da Videonun başında e, belirttiğim gibi işte aracın e, hız ayarlanmaması, e, sesli çalışma, kara duman açma, atma, araçta teklemeler. Ha bir de zaten böyle bir şey olduğu zaman dizel veya benzinli araçlar arkadaşlar egzoz emisyon değerlerini bozacağı için e, aracınız muayeneden de geçmez. Yani en son vereceği tepkilerden biri de budur. Yani e, egzoz emisyon değerini de ayrıyeten bozar enjektör arızası arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videolarım amatörce olabilir ama ben e, size bilgi vermeye çalışıyorum. Yani benim e, videoyu profesyonel çekip çekmememle e, kesinlikle bir öyle bir niyetim yok. Sadece siz bu bilgilere sahip olun yeter. Beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.